Merhaba. Bugün işten sonra günün tüm stresini atman ve kendine bir mola vermen için burada birlikteyiz. Ama başlamadan önce senden ufak bir ricam var. Eğer hala abone olmadıysan şimdi abone olabilir ve yanındaki zil simgesine dokunarak yeni meditasyon videolarımdan anında haberdar olabilirsin. Eğer bu meditasyon videosu hoşuna giderse videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Hazırsan şimdi bu huzurlu yolculuğa başlayalım. Şimdi rahat bir yere otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burnundan yavaşça nefes al ve ağzından yavaşça nefes ver. Bunu birkaç kez birlikte yapalım. 4 saniye burnundan nefes al. 2 saniye boyunca nefesini tut. 6 saniyede ağzından yavaşça nefesi ver. Tekrarla. Her nefeste içindeki gerginliğin biraz daha azaldığını, zihninin biraz daha sakinleştiğini hissedebilirsin. Bu nefes bedenine yenileyici bir enerji getiriyor. Verdiğin nefesle birlikte ise tüm yorgunluğun dışarı çıkıyor. Bu döngüyü birkaç kez tekrarlarken nefesine odaklanmaya devam et. Zihnin nefesle birlikte huzura kavuştuğunu hisset. Sana tekrarlaman için biraz zaman vereceğim. Bu nefes egzersizini bu süreç boyunca tekrarla. Şimdi bedenindeki gerginliği serbest bırakmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Dikkatini bedeninin farklı bölgelerine yöneltmeni isteyeceğim. Başlayalım. Baş ve yüz. Alnına, gözlerine ve çenene odaklan. Eğer bir gerginlik hissediyorsan bu bölgeyi bilinçli bir şekilde gevşet. Çenenin rahatça düşmesine izin ver. Omuzlar ve kollar. Omuzların gün boyu taşımış olduğu yüklerden kurtulmaya hazır. Onları tamamen serbest bırak. Kollarını rahat bırak ve yavaşça gevşemelerine izin ver.
Göğüs ve karın. Nefesini göğsüne ve karnına doldurduğunu fark et. Her nefeste bu bölgelerin biraz daha rahatladığını hisset. Bacaklar ve ayaklar. Ayaklarının zemine temasına izin ver. Eğer uzanıyorsan bacaklarını tamamen serbest bıraktığını hisset. Bu tarama sırasında bedenindeki tüm kas gruplarını tek tek gevşet. Zihninde bedeninin yavaşça rahatladığını ve gevşediğini hayal et. Şimdi zihnindeki düşünceleri sakinleştireceğiz. Gözlerini kapalı tut ve zihninden geçen düşünceleri bir film şeridi gibi izle. Gün boyunca seni meşgul eden, kafanı yoran ne varsa hepsini fark et. Şimdi bu düşünceleri birer birer bulut gibi hayal et. Her bir bulut rüzgarla senden uzaklaşıyor. Onları tutmaya ya da değiştirmeye çalışmana gerek yok. Sadece akıp gitmelerine izin ver. Şimdi kendine şunları söyle. Bugün elimden gelenin en iyisini yaptım. Şimdi geçmişi bırakıyorum ve tamamen kendime odaklanıyorum. Bu an benim hak ettiğim bir dinlenme zamanı. Zihninde bir boşluk oluştuğunu, bir sakinlik hissettiğini fark et. Bu huzurun tadını çıkar. Şimdi seni hayal gücünle bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Sevdiğin ve huzur bulduğun bir yeri düşün. Bu bir orman, bir sahil ya da bir dağ evi olabilir. Orada olduğunu hayal et. Etrafına bak. Ayaklarının altındaki toprağı, kumları ya da yumuşak zemini hisset. Tenine dokunuşunu fark et. Kuş seslerini ya da dalgaların ritmini dinle. Eğer bir koku hissediyorsan çiçeklerin ya da taze bir deniz havasının kokusunu içine çek. Bu huzurlu yerdeyken bedenindeki ve zihnindeki tüm yorgunluk bir sis gibi dağılıyor.
Yerine taze ve yenileyici bir enerji geliyor. Tüm bu hücrelerin canlandığını, yeniden güçlendiğini hayal et. Bu huzurlu alan senin. İstediğin her an buraya geri dönebilirsin. Şimdi meditasyondan yavaşça geri dönmeye hazırlanıyoruz. Parmaklarını ve ayaklarını hafifçe oynat. Omuzlarını yavaşça hareket ettir ve nazikçe gerin. Derin bir nefes al ve bulunduğun ortama odaklan. Gözlerini yavaşça aç, odanı ya da bulunduğun alanı incele. İki ana dönmüş durumdasın. Yenilenmiş, hafiflemiş ve daha huzurlu hissediyorsun. Bu meditasyona katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu çalışma günün stresini geride bırakmana ve zihnini sakinleştirip yenilemene yardımcı olmuştur. Eğer bu meditasyon hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Ayrıca sevdiklerinle bu meditasyonu paylaşarak onların da faydalanmasına yardımcı olabilirsin. Kendine iyi bak ve bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıkla kal.